Tarihsel anlamda evrimi çok iyi izlemek lazım. Avcı toplayıcı toplumda insanların bir kısmı geç yatmak zorundaydı. Senin de söylediğin tehlikeleri bertaraf edebilmek için. Ve genetik olarak bu insanların melatonin salgısı daha geç başlıyordu. Fakat tarım toplumuna geçtikten sonra herkese bir güvenlik ağı oluştu.
Hı hı.
Ve ne oldu? Tarlayı ekebilmek vesaire için herkes erken yatıp erken saatte uyanmaya başladı. Sonra ne oldu? Sanayi devriminden daha sonra işte internet geldi, televizyon geldi, geceye taşınan bir yaşam oldu. Ve hepimiz geç yatmaya başladık. Otomatikman çünkü yaşam saatleri haline döndü. Ama ne oldu? Sabah erken kalkmak zorunda kaldık. Burada en önemli şey, biz çevresel faktörlerle kendi genetik yapımızdaki farklılıkları göz ardı etmeye başladık. Hı hı. Aynı şekilde uykuyla alakalı döngüsünden çıkardığın zaman da aslında bu insanlar hasar görebiliyor. Ve sonuçta biz genetik yapımızı göz ardı ettiğimiz için hasta değiliz ama hepimiz hasta gibi yaşıyoruz.